Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni bir örnekle karşınızdayım. P 0 eksi 2 1 noktasından Q eksi 2 0 3 noktasına uzunluk vektörünü çıkarınız diyor. Yani PQ vektörünü çıkarınız diyor. Aslında ben bunu kısa yoldan çıkarıyorum. Mesela eksi 2 0 çıktı. Eksi 2. 0'dan eksi 2'yi çıkarırsak artı 2. 3'ten de 1 çıktı. 2. İşte uzunluk vektörü bu. Ama bu ne demek? Şimdi bunu bir açıklamak istiyorum. Şimdi nokta ve vektör kavramlarına biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Nokta nedir, vektör nedir? Bunlar mesela karıştırılıyor. Yani şunu şu şekilde gösterdiğimizde bir nokta ama şu şekilde üzerine bir vektör işareti yaptığımızda da vektör belirtmektedir. Onu koordinat eksenlerinde açıklayalım. Şimdi 0, eksi 2, 1 noktası. 0, x ekseninde. X ekseninde 0. Y ekseninde eksi 2, eksi 1, eksi 2 şurası olsun. Z ekseninde de artı 1 şurası. Şunları birleştirelim. Şurası bizim P noktamız. 0, eksi 2, 1. Bu eğer vektör olsaydı, şimdi nokta olduğu için sadece şu noktayı belli gösteriyor. Başka bir yer olmaz. Vektör olsaydı 0 noktasından P noktasına bir vektör belirtecekti. Hatta şunu kırmızıyla yazalım. İşte vektör olsaydı şöyle bir vektör olacaktı. Ancak vektör değil, nokta olduğu için ne olacak? Şu noktalar gitti. Şuraları sildik yanlışlıkla. Birleştirelim. Neydi? Eksi 1, eksi 2'ye 1 noktası. İşte şurası P noktası. Şimdi gelelim Q noktasına. Q noktası da x'e eksi 2, eksi 1, eksi 2, y'si 0, z'si de 3 olacak. 1, 2, 3. Şöyle şu nokta. Şu da Q noktamız. Eksi 2, 0, 3 noktası. Şimdi diyor ki P'den Q'ya uzunluk vektörü. Şöyle kırmızıyla gösterirsek diyor ki şu P'den Q'ya uzunluk vektörünü çıkartın diyor. Benden bu vektörü istiyor. Dolayısıyla Q'dan P'yi çıkarttığım zaman PQ uzunluk vektörünü bulmuş olurum. Yani şu vektörü bulmuş olurum. Ama o nasıl geliyor? O şu şekilde geliyor. P noktasının uzunluk vektörü, konum vektörü daha doğrusu OP'dir. O da nedir? Şu. Maviyle çizelim. P noktasının konum vektörüdür bu. OP olarak gösterilir. 0, eksi 2, 1. Q noktasının konum vektörü de şudur. OQ eksi 2, 0, 3. Yani artık bu vektör olarak gösteriliyor. Şimdi ben PQ vektörünü nasıl bulabilirim? Vektörlerde ucuca toplama yöntemi vardı. Yani P'den başlayacak, Q'da bitecek. O zaman şu OP vektörünün ters dönmesi gerekiyor. Yani şu şekilde geriye dönmesi gerekiyor ki geriye dönsün ki eksi OP vektörüyle artı OQ vektörünü topladığımda ucuca toplama yönteminden şu kırmızı vektörü bulabileyim. Yani demek ki ben bu OP vektörünün eksilisini alacağım. Eksi OP vektörü, o da nedir? 0, 2, eksi 1. OQ vektörüyle OP vektörünü de topladığımda eksi OP vektörünü topladığımda ne geldi? 0, 0, 2 daha 2, 3'ten 1 çıktı 2. İşte OQ vektöründen OP vektörünü çıkarırsanız PQ uzunluk vektörünü hesaplamış olursunuz. 0, 2, 2. Yani kısaca şundan şunu çıkarttığınızda PQ uzunluk vektörünü bulmuş olursunuz. Peki Q noktasından P noktasına deseydi bu sefer, yani Q'dan P noktasına uzunluk vektörünü, yani QP vektörünü çıkar deseydi bu sefer P'den Q'yu çıkaracaktınız. Nedir o? P'den Q'yu çıkarırsanız 0'dan eksi 2 çıktı 2, eksi 2'den 0 çıktı eksi 2, 1'den 3 çıktı eksi 2. İşte bu da QP vektörü. Yani anlayacağınız kısacası hangi vektörden hangi vektöre gidiyorsanız gittiğinizden bir öncekini çıkarıyorsunuz. P'den Q'ya uzunluk vektörü diyorsa Q'dan P'yi çıkarıyorsunuz. Q'dan P'ye uzunluk vektörü diyorsa P'den Q'yu çıkarıyorsunuz. İkinciden birinciyi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.